Almanya'nın kalbinde yer alan Lopéno, sıradan bir köyden çok daha fazlasıydı. Doğayla uyum içinde yaşamanın bir kanıtıydı. Nesiller boyunca insanlar yuvarlanan tepeler ve verimli vadiler arasında evlerini inşa etmişlerdi. Manzaradan kıvrılarak akan gümüş bir kurdele gibi Lope Nehri hem besin hem de huzur kaynağıydı. Lopéno'da hayat, modern yaşamın çılgınlığından uzak, basitti. Günler horozun ötüşüyle başlar, bu senfoniye sığırların böğürtüleri ve nehrin mırıltısı eşlik ederdi. Köylüler elleri zamanla ve emekle nasırlaşmış, yüzleri toprağın bilgeliğiyle çizilmiş halde toprakları işlerdi. Vadiden yankılanan kahkahalarıyla çocuklar yaramaz keçilerin peşinden koşarlardı. Mevsimlerin ritmini, ağaçların arasından fısıldayan rüzgarın dilini öğrenirlerdi. Lopéno, zamanın daha yavaş aktığı, hayatın gelenek ve toprak sevgisiyle dokunmuş değerli bir goblen olduğu bir dünyaydı. Lopéno'nun kalbi insanlarıydı. Bağları, köyün üzerinde nöbet tutan kadim meşeler kadar güçlüydü. Sadece hayatlarını değil, aynı zamanda onları besleyen toprağa derin bir saygıyı da paylaşıyorlardı. Yıl bin dokuz yüz elli iki idi. Savaş sonrası Almanya, sanayi büyümesinin motoru tarafından beslenerek küllerinden doğuyordu. Enerji talebi arttı ve hükümet çözümler aradı. Bakışları, istikrarlı akışıyla kullanılmayan bir enerji kaynağı olan Lope Nehri'ne çevrildi. Bir plan yapıldı. İlerleme ve refah vaat eden bir plan. Modern mühendisliğin bir harikası olan bir hidroelektrik barajı, nehrin gücünden yararlanacaktı. Şehirlere ışık, işsizlere iş getirecekti. Ama yakında öğrenecekleri gibi ilerleme genellikle uzun bir gölge düşürür. Haber Lopéno'ya soğuk bir rüzgar gibi ulaştı. İlerlemenin sembolü olan baraj aynı zamanda onların da sonu olacaktı. Atalarının evi olan köy gelecekteki rezervuarın yolunda kalıyordu. Görünüşe göre ilerleme bir fedakarlık gerektiriyordu. Köylüleri korku ve belirsizlik sardı. Nesiller boyunca özenle besledikleri huzurlu dünyaları yok olmak üzereydi. Köy yaşamının olağan uğultusunun yerini yaklaşan kıyametin fısıltıları aldı. Hükümet tazminat başka bir yerde yeni bir yaşam sözü verdi. Ama bir mirasa, geçmiş nesilleri kucaklayan ve gelecek nesillere vaat eden toprağa nasıl bir fiyat biçersiniz? Bir zamanlar birlik feneri olan köy şimdi bölünmüştü. Bazıları, özellikle genç nesil, bu kargaşada bir fırsat gördü. Şehir toprağın zahmetinden uzak, daha iyi bir yaşam vaatleriyle onları çağırıyordu. Kökleri Lopéno'nun toprağına derinlemesine batmış diğerleri bir şekilde kurtulacakları umuduna tutundular. Tartıştılar, yalvardılar, sesleri kalplerini kemiren umutsuzluğu yansıtıyordu.
Yüzleri zamanın bilgeliğiyle çizilmiş köyün yaşlıları ağır yüreklerle izlediler. Toprağın sadece bir geçim kaynağı olmadığını biliyorlardı. Kimlikleri, geçmişleri, gelecekleriydi. Ve ilerleme adına tüm bunlardan vazgeçmeleri isteniyordu. Kaçınılmaz gün geldi çattı. Kamyonlar bir zamanlar huzurlu olan köye gürültüyle girdi, varlıkları kırsal manzarayla tezat oluşturuyordu. Bir zamanlar doğa sesleriyle dolu olan hava, şimdi dizel kokusu ve endişe mırıltılarıyla doluydu. Yüzlerinde teslimiyet ve meydan okumanın karışımı olan aileler, az sayıdaki eşyalarını topladılar. Nesillerin anılarıyla dolu yadigarlar özenle sarılıp kamyonlara yüklendi. Her parça, kaybolmak üzere olan bir hayatın fısıltısı olan sessiz bir hikaye taşıyordu. Köyün kenarındaki yaşlı meşe ağacı, yüzyıllardır sessiz bir tanık olarak metanetli bir şekilde duruyordu. Nesillerin doğduğunu, yaşlandığını ve toprağa döndüğünü görmüştü. Şimdi çocuklarının dağıldığını, yeni evler, yeni yaşamlar aramaya zorlandıklarını izliyordu. Lopéno'dan göç, yavaş ve acı verici bir süreçti. Bir keder alayı, ilerlemenin insani bedeline bir kanıttı. Ayrılırken yerinden edilmenin görünmez yaralarını, bildikleri tek evden koparılmanın acısını yanlarında taşıdılar. Beşinci Bölüm, Yükselen Sular. Her geçen gün Lope Nehri intikam alırcasına kabarıyor gibiydi. Köylüler için bir zamanlar yaşam kaynağı olan nazik akıntısı şimdi yok oluş tehdidi taşıyordu. İnşaatın gürültüsü vadiden yankılanıyor, yaklaşan kıyametin sürekli bir hatırlatıcısı oluyordu. Beton bir dev olan baraj yavaş yavaş nehrin akışını kısıtlamaya başladı. Arkasında su seviyesi istikrarlı bir şekilde yükseliyor, köyün kalbine doğru ilerliyordu. Nesillerin emek verdiği ve hasat yaptığı bir zamanlar verimli tarlalar, yavaş yavaş yaklaşan su tarafından yutuluyordu. Köylüler için bir umut ışığı olan kilisenin çan kulesi, şimdi kaybetmek üzere olduklarının ürkütücü bir hatırlatıcısıydı. Su yükseldikçe, kulenin tepesindeki haç göklere sessiz bir yakarış gibi uzanıyor gibiydi. Yükselen su amansızdı, verdiği acıya kayıtsızdı. İnsan tarafından dizginlenen ve şimdi yararlanması gereken insanlara salınan bir doğa gücüydü. Her geçen gün Lopéno yok oluyor, hikayesi yükselen dalgalar tarafından yavaşça siliniyordu. Şahin Gölü'nün derinliklerinde bir zamanlar gelişen bir topluluğun kanıtı olan Lopéno'nun kalıntıları sessizce yatıyor. Sular toprakları ele geçirdi ama anıları boğamaz. Batık her yapı, canlı bir geçmişin hikayelerini fısıldıyor, zamanda yankılanıyor.
Lopéno'nun geçmişinin yankıları, derin bir kayıp ve direnç duygusuyla yankılanıyor. Bir zamanlar bu topraklarda yürüyen aileler, hayatlarını tanımlayan kahkahaları, mücadeleleri ve paylaşılan anları hatırlıyor. Fiziki kasaba gitmiş olsa da ruhu hatırlayanların kalbinde yaşıyor. İlerleme genellikle bir bedelle gelir ve Lopéno için bu bedel varlığının ta kendisiydi. Şahin Gölü'nün oluşturulması yeni fırsatlar getirdi. Ancak bu aynı zamanda bu sıkı sıkıya bağlı topluluk için bir dönemin sonu anlamına geliyordu. Kalkınma ve koruma arasındaki denge hassas bir konu olmaya devam ediyor. Lopéno'nun hikayesi gelecek için dokunaklı bir ders niteliğinde. İleriye giden yolda ilerlerken geçmişimize saygı duymanın önemini hatırlatıyor. İnşa ederken ve büyürken, ayaklarımızın altında yatan ve bugün kim olduğumuzu şekillendiren toplulukları ve tarihleri unutmayalım.